Amerika Günleri. Amerika'ya dair merak edilenler, günlük hayattan notlar ve değerlendirmeler.
Evet, tekrar merhaba. Amerika Günleri Podcast'in Korona Günlükleri on birinci bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde Amerika Birleşik Devletleri'nin nasıl giderek ikiye bölündüğünü, hemen hemen her alanda, yani günlük hayatta, siyasette, medyada, her fikirde bir şekilde ikiye bölünmenin ve sadece hani bölünmekle kalmayıp aynı zamanda kutuplaşmanın getirdiği bir takım gerilimden doğan şiddet olayları, işte bölünmüşlük, insanların artık birbirlerine daha böyle nefretle bakması ve ister istemez ortaya çıkan şiddet olaylarında da artık karşı tarafın da yani biraz daha şiddet dozunu arttırdığını gördüğümüz bir sürece girmiş olduk. Bu aslında beni açıkçası endişelendiriyor. Amerika Birleşik Devletleri bugüne kadar belki yani sivil haklar noktasında çok fazla cendereden geçti diyebiliriz. Yani özellikle siyah Amerikalıların, vakti zamanında Kızılderililerin bir takım haklara kavuşmaları geç oldu denilebilir. Sancılı oldu da denilebilir. Ama ilk defa sadece renkle veya sadece kimlikle bağlı olmadan bir başkan veya bir siyasi parti veya bir seçim sürecinde insanların bu kadar bölündüğünü kimse görmedi diye bir yorum duydum geçenlerde. Yani bu ben bu yorumu yapabilecek ne kapasitedeyim ne de böyle bir hani Amerika'ya dair bir bilgi birikimim veya hani yaş itibariyle zaten böyle bir konumum yok. Ama dinlediğim kadarıyla, medyadan takip ettiğim kadarıyla böyle bir bölünmüşlük söz konusu. Bu aslında iyi alamet değil. Zaten Amerika zor günlerden geçiyor. Korona zaten başlı başına hani Amerika'yı hani çökerten demeyelim ama sarsan bir süreç oldu. Hala daha Amerika ayaktaki korona sürecinde insanlara yaptıkları yardımlar ve hala daha devam eden işsizlik maaşı veya bunlara ilaveten maddi yardımlar, destekler, şirketlere yapılan yardımlar haddi hesabı yok yani. Paranın ucu bucağı yok yani para noktasında sıkıntısı yok bu ülkenin ama sarsıntı noktasında yani insanların günlük hayatlarını sürdürememeleri, belki belli iş alanlarında eski rahatlarını veya kalitelerini, standartlarını sürdürememeleri insanları belli alanlarda zorladı diyebiliriz. Şimdi buradan şuraya geleceğiz. Hani kötü günler geçiriyor dedik ya Amerika. Bir de başımıza bir hurricane çıktı. Yani bu da Güney eyaletlerin bir kaderi sanki. Yani her sene mutlaka bu tarz hurricane'ler, bir fırtınalar, bir hortumlar, bir şeyler geliyor. Buraları bir silip süpürüyor, gidiyor. Sanki eyaletler, sanki şehirler tekrar baştan yapılıyor gibi. Yani özellikle bu son fırtına sonrasında şeyleri görünce, hani görüntüleri görünce elektrik direkleri yerlere düşmüş. Hani bir tane iki tane değil, böyle yol boyunca hani yol ilerliyor. Belki böyle bir, bir kilometre gidiyorsunuz. Bütün elektrik direkleri yerlere devrilmiş. Yani insan gerçekten şaşırıyor orada bulunanlara. Allah yardım etsin diyelim ki çoğu zaman bu eyaletler bu, bu tip şeylerde, durumlarda önceden haber verdikleri için o bölgeleri boşaltıyorlar ve ölüm sayıları bu nedenle azalıyor. Fakat maddi hasar çok büyük oluyor. Şimdi böyle bir süreç, hem korona var, hem bir yandan hurricane var, hem bir yandan ülkenin değişik yerlerinde çıkan ayaklanmalar, siyasi olaylar, gösteriler devam ediyor. Gerçekten hani America at Crisis diye bir başlık atmış geçen televizyon kanallarından bir tanesi. Gerçekten doğru. Bir de üstüne üstlük yaklaşan seçimler Kasım ayında ve oldukça çekişmeli, çekişmenin ötesinde artık böyle bölünmüşlükle devam eden bir sanki yani ne derler? Hani ölüm kalım savaşı mı diyelim her iki taraf için. Yani her iki siyasi cephe tarafını temsil eden insanların veya siyasi görüş sahiplerinin Başkan Trump'ın da bir şekilde iteklemesiyle, körüklemesiyle sanki karşı taraf seçilirse ülke elden gitti. Hani Amerika yandı bitti, kül oldu. Böyle bir sürece soktu ülkeyi. Bunlar bana çok tanıdık geliyor diyebilirsiniz. Evet, bazı şeyler maalesef başka başka coğrafyalarda yaşanmaya devam ediyor. Şimdi gelelim korona ile alakalı gündemlere. Korona ile alakalı şöyle bir gündemimiz var. Eyalet bazında ve eyaletler bazında. Malum son birkaç bölümde şunu söylemiştim. Korona güney eyaletlere doğru artık yayılmaya başladı. Oralara gitmeye başladı. Kuzey eyaletlerde, kuzeydoğu eyaletlerde, özellikle Maine, ta Amerika'nın en kuzeyin doğusunda yer alan bir eyalet. Böyle artık vaka sayılarının artık hiç neredeyse sıfır düzeyine indiği günler geçirirken güneyde eyaletlerde vaka sayılarının arttığına şahit oluyoruz. Bana bu bile bile lades gibi geliyor. Yani siz bu hadisenin New York'u ne kadar ciddi anlamda sarstığını, yerle bir ettiğini, bu yoğun bakım ünitelerinin insanlara nasıl yetersiz kaldığını gördünüz. Buna rağmen güney eyaletler göz göre göre böyle bir e, hadiseyle karşı karşıya kalmaları aslında çok e, üzücü bir durum. Yani bunda yine çok fazla Trump'tan söz ettim ama yine Başkan Trump'ın yine payı var ki daha hadise özellikle bu kuzey eyaletlerde, yani New York'ta, Massachusetts'te, New Jersey'de, buralarda hani daha yeni yeni korona kontrol altına almaya çalışılırken Başkan Trump eyaletleri açmaktan söz etti ve eyaletleri açarken ilk açmaya kalkan eyaletler Güney eyaletler oldu ki aslında bu eyaletler tam önlem almaları, neredeyse kuzey eyaletlerin amansız bir şekilde hazırlıksız yakalandıkları süreçte onların o önlemlerle kendilerini aslında bir nevi garanti almaları imkanı varken bunlar eyaleti veya okulları veya işte işler, iş yerlerini tekrar açma yönünde bir eyleme giriştiler ve çok ciddi bunun faturasını şu anda yaşıyorlar. Florida çok ciddi anlamda, Texas şu anda çok ciddi, Kaliforniya yine oralara sıçramış durumda. Bunun cezasını yaşıyorlar. Yani belki insanlarla alakalı da bir durum var. Tatil yöreleri olmasının bir sebebi olabilir. Kuzeyden güneye giden insanlar, akın etmiş insanlar getirmiş olabilir de denebilir. Ama şu anda Massachusetts olsun, Maine olsun, şu an New Jersey'de mesela bu anlamda kontrol altına almaya başlayan eyaletlerden. Yani bu bölgeler, New York zaten bu hadise yani ciddi ciddi bitirdi, bitirme noktasına getirdi diyebiliriz yani. Şimdi ne oluyor? Massachusetts eyaletinde mesela şu anda okulların açılması gündemde. Okulların açılmasını isteyen bir grup var, istemeyen bir grup var. Governor yani vali açılmasını istiyor. Her gün, daha doğrusu her gün aslında açıklıyorlar hani kaç tane ölüm var, kaç tane vaka var diye. Bir de harita düzenlediler. Haftalık olarak bu haritayı güncelliyorlar. Renklere böldüler. İşte beyaz, sarı, yeşil, kırmızı falan diye renkler var. En kötüsü kırmızı. Kırmızı renkte olan bölgelerde işte her yüz bin nüfusta sekiz tane vaka olursa hafta boyunca burayı kırmızı renkle boyuyorlar ve orada tedbirlerin artırılmasını veya okulların uzaktan eğitimle yapılmasını tavsiye ediyorlar. Yani haritanın geneline baktığınız zaman çok beyaz baskın olan bir harita. Bu anlamda sevindirici bir gelişme diyebiliriz, en azından kontrol altına alınması noktasında. İşe döndük, artık çalışmaya başladık. Yani uzaktan çalışıyorduk bugüne kadar ama son birkaç haftadır artık bir fiil iş yerinde çalışıyoruz. Nasıl oluyor? İş yerine giderken maske takıyoruz. Hani bazıları diyordu ya işte bütün gün maskeyle nasıl duruyor bu insanlar falan. Duruluyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Bu bir. İkincisi, iş yerine gitmeden önce iş yerine bir form dolduruyorsunuz. Hani bugün işte sabah kalktığımda öksürmüyorum, ateşim yok, işte şu belirtiler yok, işte veya Covid hastalığı olan birisiyle temasa geçmedim, şu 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 şeyler bende yok diye bir form dolduruyorsunuz. Ondan sonra iş yerine gidiyorsunuz. Aksi takdirde eğer herhangi bu belirtilerden, semptomlardan birisi sizde varsa iş yerine de gitmiyorsunuz. Gitmemeniz tavsiye ediliyor. En kısa zamanda Covid testi almanız tavsiye ediliyor ki eğer negatif çıkarsanız tekrar iş yerine dönebiliyorsunuz. Bunun dışında mesela dişçiye gittim geçen günlerde. Dişçide yani ister istemez maskeyi çıkarmak zorundasınız ama dişçiye gelirken öncesinde veya tam girdiğiniz esnada form dolduruyorsunuz. Yine orada da o formu doldurup hiçbir belirtiye sahip olmadığınızı yazmanız gerekiyor ki sizi tedavi edebilsinler. Yani hayat yavaş yavaş normale dönmeye başlıyor önlemlerle birlikte.
Benim e, bununla alakalı tek ekleyeceğim şey e, işsizlik maaşıyla alakalı mesela bir süreç vardı. Bir ara işsizlik maaşına ilaveten insanlara yardım etmek amacıyla bu süreci daha hızlı atlatabilmeleri amacıyla altı yüz dolarlık, haftalık altı yüz dolarlık bir ek yardım yapılıyordu işsiz kalanlara. Bu Temmuz ayı itibariyle bitti. Temmuz ayı sonu itibariyle kesildi. Bununla alakalı demokratlarla Cumhuriyetçiler arasında bir tartışma vardı. Bir yere varamadılar. En sonunda Trump adım attı. Kendisi eyaletlerle, eyaletlerin yönetimleriyle bir anlaşmaya varacağını, eğer eyaletler bunun yüzde yirmi beşini karşılarsa kendisi de yüzde yetmiş beşini koyacağını gibi bir şey söyledi. Şu an mesela Massachusetts eyaletinde üç yüz dolarlık bir yardım yapılıyor, yapılacak. Daha doğrusu insanlara bu süreçte, Covid sürecinde ikinci bir destek planı olarak haftalık olarak üç yüz dolar ilave bir işsizlik maaşına katkı yapılacak. Böyle bir durum var. Evet, bunun dışında Korona günlükleri başlığı altında olmasa da aslında hani bazen yer yer izlediğim filmleri biliyorsunuz farklı bölümler olarak sizlere sunuyorum. Ama burada da çok kısa olarak neler izliyorum korona süreci biterken, normal hayata veya iş hayatına dönerken bizler izlediğim üç dört filmden size kısa kısa notlar aktarmak istedim. Fahrenheit dokuz on biri izledim. Fahrenheit on bir dokuzla alakalı bir bölüm yapmıştım. O Trump'ı anlatıyordu. Fahrenheit nine eleven'da, dokuz on birde yani on bir Eylül saldırılarının hemen sonrasında ortaya çıkan George Bush yönetiminin ortaya çıkardığı bir takım anlamsız, saçma dış politika hamlelerini irdeleyen bir belgesel yapım. Eye Opener diyorlar yani yine Michael Moore'un bu noktada bence izlenmesi gereken, özellikle Amerikalı vatandaşların izlemesi gereken ki o süreçte George Bush bazı hadiselerin üzerine kapatmak için hükümet olarak medya ile el ele vererek, ya burada artık sağcısı solcusu da yok yani medyanın hani C N N'i Fox News'u de yok yani her ikisi de e, bilinçli bir şekilde bilerek e, herhangi bir e, nasıl diyelim tehdit unsuru olmamasına rağmen Irak'a Amerika'nın girmesi sürecini anlatıyor. E, Irak'a girdikten sonra hiçbir şekilde bu söz ettikleri kitle imha silahlarını bulamayışları, onun dışında Saddam'ın terörizme destek olduğuna dair bir kanıt ortaya çıkmaması veya sonrasında Irak halkında veya Irak ülke bütünlüğünde açtıkları büyük tahribat, insanların hayatını kaybeden insanlar, işte onun dışında orada hani biz buraya niçin geldik diyen askerler, psikolojileri bozulan askerler. Yani bunların hepsini tek tek o belgeselde çok çıplak bir şekilde izliyorsunuz ve gerçekten kahroluyorsunuz. Yani o süreçte çok iyi hatırlarsınız. Yani Türkiye'nin tutumunu da biz biliyoruz bu noktada. Hani böyle bir hadise, yani insan hayatıyla mal olan ki hani sadece onlarca, yüzlerce değil yani binlerce insan hayatı, milyonlarca insan hayatıyla oynanan bir süreçte sonrasında ortaya çıkan tablo gerçekten üzücü.
Bir başka belgesel Boys State diye şu an sadece Apple T V'de yer alan bir belgesel. Texas eyaletinde American Legion isimli Gaziler, Veterans dedikleri bir derneğin düzenlediği eyalet seçimlerinin bir taklidi olan gençlik programı. Çok enteresan. Gerçekten Amerika'nın şu an siyasi sürecini, seçim sürecini ve seçim dinamiklerini bir şekilde gençliğin nasıl hissettiği veya gençler arasında bunun nasıl yankı bulduğunu, seçim kazanmak için insanların ne gibi hilelere, ne gibi e, yalanlara, vaatlere başvurduğunu böyle çok e, açık bir şekilde ortaya koyan bir belgesel. Tavsiye ediyorum. Apple T V olması gerektiği için herkes izleyemeyebilir ama e, fırsat bulursanız bir yerlerden bunu izlemeye çalışın derim. Amerika'yı daha iyi anlama noktasında tavsiye edilebilecek belgesellerden bir tanesi diye benim listemde yer alıyor. Bunun dışında iki film daha söz edeceğim. Twilight'tan söz edeceğim ki bu çok alakasız olacak. Biliyorum Twilight isimli bir kitap vardı. Bu kitaptan yola çıkarak yanılmıyorsam iki bin sekizli yıllardı. Filmi de çekilmişti. Hani herkesin elinde Twilight kitabı vardı. Gençler böyle yani okul çağındaki ortaokul, lise öğrencileri onu çılgınca okuyorlardı. Ardından kitabı, filmi çekildi. Film de çok gündeme geldi. Hatta film böyle saga şeklinde, yani Star Wars gibi böyle Yüzüklerin Efendisi gibi falan böyle hani ardından birkaç bölümü daha falan çekildiği için ben de bir izleyeyim dedim. Ee, maalesef benim tarzım değil yani böyle teenager tarzı bir film. Onun için çok fazla detaya girmeyeceğim. Sadece izlediğimi burada söylemek için e, konuyu ele aldım. Ama bunun dışında Mystic Pizza diye bir filmden bahsedeceğim. bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı, Julia Roberts'ın oynadığı. E, onun dışında oyunculuğuyla gerçekten samimi, gerçekten böyle sıcak bir film. E, şöyle ki Mystic diye bir sahil kasabası Connecticut eyaletinde. E, malum benim yaşadığım bölgede yakın olduğu için ilgimi çekti. Gerçekten hani bir klasik bir film denebilir. seksenli yılların değer yargılarının günümüze ne kadar farklı olduğu, East Coast dediğimiz bu doğu yakasındaki bir sahil kasabasında günlük hayatın nasıl olduğu. Özellikle orada Portekizli göçmenlerden söz ediyor. Onların Amerika'ya entegre olmaları, Amerika'daki o gelir uçurumu o zaman dahi gözler önüne sermesi noktasında eğlenceli bir film. Bu anlamda tavsiye edebileceğim bir yapıt Mystic Pizza. Evet, Korona Günlükleri on birinci bölüm burada sona erdi.